Bülent Beyciğim, siz de dinleyebilir miyiz?
Ben Barış Bey'e önce bir tepkiyle yaklaşarak videolarını izledim. Ben bir sağlıkçıyım, diş hekimiyim.
Sağ olun.
Tabii bu arada sağlıkçılar biraz tepki duyuyor bu sisteme. Böyle bir gerçek var. Onun sebeplerini kısaca anlatacağım.
Hı hı.
Sosyal medyada bir video denk geldi bana. Bir Tekirdağlı bir öğretmenin videosu denk geldi. Yani açıkçası dedim ki insanları kandırmayın kardeşim, yapmayın, böyle şeyler yayınlamayın gibi bir düşünceye kapıldım. İnanmadım. Yani hatta bir tıp eğitimi almış biri olarak mümkün değil dedim. Böyle bir şey mümkün değil.
Avasküler nekrozdan kendi başına, uyku apnesinden ve vertigodan kendi başına kurtulan bir adamın hikayesi.
Evet, onun videosunu izledim.
Buraya getirecekti ama Milli Eğitim'de görevli diye izin alamayacak diye çağıramadık onu.
Anladım.
Evet.
Tekirdağ'da bir öğretmen.
Aha.
Ya o kadar rahat anlatıyor ki dünyada çözülemeyen şeyleri anlatıyor. Her neyse o sırada da ben boyun fıtığı ve hassas bağırsak sendromundan muzdaribim.
Hmm.
12-13 yıldır bunları çekiyorum. Cebimde iki tane ağrı kesici ampulle dolaşıyorum. Kendime enjeksiyon yapmayı öğrendim. Hani sağa sola gitmekten yorulduğum için artık. 3 ayda bir işte lavmanlar kullanıyorum. Bağırsağım düzelmiyor. 3 ay düzeliyor. Tekrar kötü oluyor. Hani yaşam kalitem çok düşük. Tabii tepki duymakla birlikte bir soru işareti oluştu. Yani bu video bir de söyleyen kişi, anlatan kişi öğretmen.
Niye acaba?
Hani inanılır, güvenilirliği fazla olan bir meslek. Bir kitabı alayım bakayım dedi. Kitabı aldım.
Hangi kitap bu arada?
Sağlığına Format At kitabıyla başladım ben.
Okey.
Tabii kitabı açtım. Barış Bey'in doktor olmadığını öğrendim önce. Yani dedim ben bunu gizli gizli yapayım.
Ne yapıyorum ben?
Yapacaksam da gizli gizli yapayım. Söylemeyeyim meslektaşlarıma. Tabii bu bizim ön yargımız. Yani hani hayatımda duvara tosladığım bir andır o. Neyse kitabı okudum. Bir günde okudum yine sizin gibi. Ertesi gün gizli gizli evde yapmaya başladım. Uygulama.
Siz de mi böyle yaptınız Emine gibi?
Aynen kendime vurdum.
Bir vursanıza ne yaptınız bakayım?
Şöyle vuruyorsunuz, bazı telkinler veriyorsunuz.
Peki ne diyorsunuz mesela? Ne dediniz siz kendinize?
Mesela yüzleşme tekniği kullanıyorsanız işte bana belki çok kızdın ama o anda aslında ben çok haklıydım, mağdur ettin beni. Çok büyük bir hakaretti bu benim için falan tarzı yüzleşme tekniği.
Ama sizin şimdi bağırsakla ilgili probleminiz varken.
İşte bağırsak, şimdi şöyle
Bakın, travmayı çözmesi gerekiyor.
Ha, travma, anladım. Yani sizin başın özel değilse başınıza gelen neydi ki bu sizde bağırsağı vurdu?
başından, şimdi bağırsakla ilgili olayda şu vardı. Yolda giderken gece yarısı saat 2 civarı biri bana silah çekti. Biriyle karıştırarak bana silah çekti. 15-20 saniyelik bir olay, sonra da özür diledi. Rica ederim dedim, gitti.
Ay.
<laughs> Yani orada ciddi bir öfke, korku, tehdit hepsi bir arada.
Tabii ki.
Tabii bu olaydan 1,5-2 yıl sonra benim bağırsaklar dağıldı.
Bu arada tekrar araya gireceğim. Bakın hemen başlamıyor planım. Buna lütfen seyirciler bilsinler.
Evet, bir kuluçka dönemi oluyor.
Travma olaydan çok daha önce, yani sağlık sorunundan çok önce olabilir.
Hı hı.
Yani herhangi ertesi gün başlamıyor.
Evet.
Hı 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 hı.
Tamam mı? Yani bu böyle yavaş yavaş.
Anladım ama o kendisi yani o kırılma anını, hayatındaki o kaderini değiştiren o anı hatırlıyor, biliyor
Onu temizlemek zorunda. Evet, evet, evet.
Zaten travmalar hayatımızda hani büyük travmalar 15-20'dir herhalde, değil mi?
ve
Yani 500
Öyledir, evet.
siz peki o anı unutmak için ya da o şahısla ilgili oradaki yaşadığınız korkuyu atmak için bunu yaptınız.
tane travmamız olmuyor. Aynen. Hikaye tekniği. Yani o anı canlandırdım. O anın 20-30 saniye öncesinden itibaren tekrar hayal ettim. Birkaç defa bunu uyguladım. 4-5 seans uyguladım. Bir de bağırsaklarımın en aktif dönemi, yani hastalığımın en aktif dönemi. Kanamalı ve kötü bir durumdayım. Yani ve lağmana başlamak üzere lağmanları da almışım.
Ay geçmiş olsun.
O gün başlayacağım. Dedim başlamayayım, bir deneyeyim. İkinci gün kanama durdu. Üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün olay bitti. Tabii ben yine inanmıyorum.
Allah.
Yani bu mümkün değil.
Tesadüf oldu, denk geldi diyorsun.
Yani bir şey oldu. Yediğim bir şey iyi geldi. Ne yediğimi falan düşünüyorum. Ben tekrar onları yiyeyim falan filan diye. Bir hafta geçti. 10 gün geçti. Her şey yolunda. Benim lağmanlar şeyde duruyor, rafta duruyor. Hiç dokunmuyorum. Hala da saklıyorum onları.
Aa, o zaman hadi.
<laughs> Bu 2017 Eylül ayında tabii olan bir olay. Bir ay geçti. Artık tetikleme yapmaya başladım. Hani bana dokunan şeyleri yiyeyim de bakayım yani. Ben iyileşmiş olamam yani. Böyle mümkün değil. Kimyasal almadım, doktora gitmedim. Fizik tedavi tarzı bir şey görmedim. Beni tetikleyen birkaç yemeği yemeye başladım. Hiçbir şey yok. Tam 13 ay oldu. 13 aydır tamamen iyileştim. Biliyorum artık. Hatta bunun muayenesini de yaptırdım. Hani bağırsaklar dört dörtlük şu anda.
Ay maşallah.
Tabii. Çok güzel bir olay bu.
Maşallah. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Bu yapılan şey, bunun bir zararı olamaz diye. Biz sonuçta canlı yayında bunu gösterdik.
Hiçbir kimyasal yok yani.
Şimdi Emine Hanım diyor ki bana aşk acısına iyi geldi. Bülent Bey diyor ki bende huzursuz bağırsak sendromu vardı.
Evet.
Ve bir şekilde kendi kendilerine, ya kendi kendilerine.
Bu da boyun fıtığı.
Demek ki insanoğlu, biz tabii bilemiyoruz, daha gizemlerini çözemedik. Enteresan bir yöntemi var. Tabii ki Bülent Bey gibi tepki duyan, ya bir dakika doktor değil nedir bu filan. Ama sonuçta bir şey enjekte etmiyorsunuz. Öyle değil mi? Hani birilerinin ne bileyim böyle kolunu bacağını kırmıyorsunuz, bükmüyorsunuz, bunları denemeyin diye bazı şeyler gösterdik ya.
Bu iki kişi kendi kendilerine yapmışlar zaten.
Ha, kendi kendine yapmış. Ayrıca Barış Bey'e de gelip de ona da para veren birileri değil. Dolayısıyla bana çok ilginç geldi. Yani yapması da bedava. O yüzden eğer derdiniz varsa, derman bulamıyorsanız ya niye denemesinler ki? Belki de bu şifa olacak. Barış Muslu kim?
Onu söyleyin.
Tabii ben bu arada ben mühendis üzerine işletme master yaptım.
Kim? Bak mühendislik eğitimi aldı.
Amerika'da okumuştum.
Ha.
Elektrik elektronik mühendisliği. Aslında ben beyine yıllardır ilgi duyan ama sonra başına bir sağlık sorunu geldiği için buna zorla girmek zorunda kalıp
Ha, bu arada kendi sağlık sorununu yenmek adına da işin içine. Ya ben bir deneyeyim bakayım. Bu dünyada çünkü uygulanan bir yöntem değil mi?
aslında tam değil, aynısı yok ama ben birçok yöntemi bir araya getirdim.
Ay, bir araya getirdiniz. NLP eğitimi aldınız Amerika'da.
NLP, aslında NLP var biraz içinde ama böyle birazcık akupunkturu duygusal tarafı var. Ama işin özetinde şu var. Olay da şu. Travmalar sağlık sorunlarını tetikliyor aslında. Sen öyle ya da böyle dokunmana vurmana da gerek olmayan bir yöntem varsa onu da uygula.
Hı hı.
Önemli olan şu. Travmayı çözdüğün zaman neden olan tetikleyiciyi sorun geçiyor. Olay oradaki sağlık sorununa uğraşmak değil.
Hı hı.
Beyinde bunu başlatan sorunu çözmek. Bülent Bey, bu arada belki keşke yayına verseler, onu özellikle getirdik. Boyun fıtığını 2014'teki olan boyun fıtığını dahi yani şey olarak geçirmiş.
Hı hı. Ha ha.
Yani
Bak boynu.
siz bu arada şey yaparsanız ben çünkü çok bana inanılmaz geliyor bu.
Çok acayip. Ya zaten şöyle nerelerden kalkıp gelmiş insanlardan bahsediyoruz burada, misafirlerden bahsediyoruz. Hele ki Meryem Hanım'ınki çok acayip. Yani bir kadının 30 sene <laughs> bağırarak hıçkırması ve sonrasında bir şekilde bunun üstesinden gelmesi. Ben teşekkür ediyorum. Yani insanların cebinden çıkacak bir para da yok burada. Hani ille de buraya gelin burada değil, bak kendi kendine yapmış.
Kesinlikle. Bu arada ben yıllardan beri evet.
Ama bir yöntemdir. Ben çünkü hastalık insanların çok büyük imtihanı. Keşke kurtulabiliyorsanız hani şöyle de bir yöntemle kurtul. Ne ala, inşallah faydalı olur. Hemen reklama gitmem gerekiyormuş.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum Bülent Bey, Emine Hanım. Şu güzellik bırakılır mı? <laughs> Aa, o sözü. Barış Muslu teşekkür ediyorum. Hemen reklama gidelim, dönüşte buradayız.